Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Hande Erçel ile ilgili tüm kareleri, videoları görmek, izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Hande Erçel'in sosyal medya en aktif kullanan isimler arasında yer alıyor. Hande Erçel'in yeni paylaşımıyla adeta güzelliğini konuşturdu. Hande Erçel'in deri şıklığı sosyal medya ilgi odağı oldu. Güzelliğiyle dillere destan. Hande Erçel yaptığı paylaşımıyla yine tüm dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Her zaman duru güzelliğiyle dikkat çeken Hande Erçel geçtiğimiz günlerde Instagram hesabında doğal halini paylaşmıştı arkadaşlar. Güzelliği ön plana çıkan ve her zaman kendini söz ettiren Hande Erçel makyajsız olduğunu dikkatlerden kaçmadı. Anında tüm videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.